Fuck a dog, I'ma go Wes Craven.
What the fuck is top lane man? Al sana engage kardeş. Aslında Cho'Gath da alabilirdim. Engage istedi diye bunu aldım. Perfect dışında bir şey yazamaz bak bu pike. Pog mu? Pog, aynı Pog perfect. Ah, başım ağrıyor bugün. Galiba iltihapmış. Ah! Ah! Lee top bench. Nereden biliyorsun kardeşim? Terbiyesizlik yapma. Geliyorum abi. Aha baitledim sonunda. Vay salak. Baitlendin. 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 Gel kardeşim sen de teke tek atalım. Aa, o arkadaki minyonun kaçması hoş olmadı. Oo, bu kötü trade oldu be. Lee Sin. Dive yer miyim? Adam flash oynuyor. Çok muhabbet ettik, oyuna hiç şey yapamadım. Aa, midime peng gelmiş lan. Oğlum hayırlı oyuna mı geldik? Bir tane var alalım da. Vurma işte ya. Ya iki milyon daha kaçırdım. Aslında tier alsam daha mı iyi olurdu ya? Ben tier istiyorum. Kulağıma damlatacağım. <laughs> Vurma artık lan. <laughs> Kendi esprisine gülen adam. Gel şuraya bir Q at da bana gelsin wave. At bir tane at. Hadi. Oğlum atsana lan. Wave atacaksın. Q at. Teşekkür ederim. Of docu. Oğlum ne ince dodge'ladım lan öyle. Alam onu. Aldı tüh. Oğlum nasıl bir dodge'du lan o? Kendimden beklemediğim bir dodge. Wave bana getirir misin kardeş? Bir Q at şuraya bakayım. Buralar sıkıntı. Base T P yapmak lazım. Bir tane pis kötümüz kaldı. Aferin. Wave o Q'ları iyi ki. Oho. Ne var?
Adam base atacak sen zaten. Atmıyor mu lan? Oğlum sen hangi... Oğlum what? Sen kimsin lan? Oğlum kime dive atıyor bu herif? Yer mi? Yer mi? Bizim oğlum bunu dive yer miyim ben lan? Şöyle bir anda. M R P'lerin geldi. Dur bir ben şu Kain'i Kruker'ini alayım. Hey. Laps. Dur şuradan bir mana ben dur biraz da ben alayım. Dur la bir tane bir tane bir tane oğlum bir tane salar insan ya. Jungler'sın sen, ormana gidince doluyor zaten canın filan. Kayn hoşuma gitmedi benim. Kayn hoşuma gitmedi. Bir tane H P alalım ya. Tak. Bu Kayn hoşuna ben ama mal adamı gözünden yani hareketinden tanırım. O Kayn'ın mal olduğunu anlamıştım ben zaten. Neyse ki birebir trade, bir de plate alacağız. Bir de adam çok kaybediyor. Aa, T P'si varmış. Of çok güçlüyüm. <laughs> Çok güçlüyüm. Çok çok çok. Çok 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 çok. Hmm. Tap. İzle şimdi komboyu. Oğlum ultiyi niye vuramadım lan? Oğlum ya mükemmel time'lamıştım her şeyi oysa ki. Patrixel Pirata. Ben onu alayım. Sonra sıra sende.
Ah! Ya senin oğlum almasana C S'lerimi. Oğlum sen bro git koridorumdan git ya. Pislik herif. Oh oh. Topu kazanıp mid'e gelip iki kule alma keyfi. Şunu da alayım da Akali kudursun biraz. Kule. İşte bu on beş F. Tepe tepe. Bir kere Renekton oynar mısın lütfen? Abi Renekton çok bayık çar bence ya. Değil mi sizce de?
Manam biraz azaldı ya. Base alsam güzel sanki burada. Ne diyorsunuz? Ben base alacağım. Ya direkt Roa alsam ne olur ya? Rylai'yi rushlıyoruz ama Roa da bir O P sanki. Ben bir Roa deneyeyim bakayım. Botlar da zamlanmışken tam kasıyor zamanında. Kasıyor da nerf gibi bir şey geldi. O yılan moment. Bot lane'in kill aldı. Manam yine azaldı ya. Şey kaybediyorum, dur. Ölmezsin herhalde ya. Flash'ın da var. Nice. Wave'i de kötü, buraya freeze'i çaktık. Hayır ya. Neyse flash attı adam.
Adam kudurdu. Sorry for your gameplay yazalım da adama. Çok güçlüyüm. Çok çok çok. <laughs> Aa, çok güçlüyüm ki Ceşam geldi. <laughs> Abi öldürdüm adamı ya. Vurdum yok diye öldüremedim. <laughs> Adam win trade yapıyor chat bu Fiora. Bravo takım. Ben toptan hard pressure yapayım ya o zaman. Fena güçlüyüz abi. ikiye bir de atarım şu anda büyük ihtimalle. Nice. Benim Q nasıl de değdi sen? Oğlum on beş seviye oldum lan. Hayır, blue buff'ım bitti. Gel buraya. Aha, nane yedin şimdi. Flash atmıyor mu bir de? Bayılıyorum. <laughs> Aa, yemedim onu. Ya. My bad. K D M gitti perfect. Ama oyunu bitirdik olsun. Fiora konuşmaz oldu. İşte öyle bir şey olunca konuşamaz. Fiora'ların şeyi bu hocam.